Evet değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyoruz. İnşallah Allah hayırlara vesile etsin. Ramazanımız mübarek olsun. Evet, zor günlerden geçiyoruz. Hakikaten insanlıkta sıkıntılı günlerde, herkes evinde. Ben de bugün sizlere koronadan sonra bu yavaşlatılan kısıtlama tedbirleri yanında vatandaş olarak bizler neler yapabiliriz onu sizinle paylaşmak istedim. Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. İşte çocuklarımız, yaşlılarımız haftada bir gün dışarı çıkacaklar. İşte bazı iş yerleri açılacak, A V M'ler açılacak. Berberler, kuaförler vesaire gibi böyle bir takım çalışmalar var. Güzel şeyler. İnşallah tabii e, dünyaya bu kara bulutu yayan, bu kara ruhlu insanlar dünya ve ülkemizde pek çok tahribatlara sebep oldular. İşin bir yönü bu. Tabii ki bütün bu her şeyi bizim inanç yapımızda şöyle bakmalıyız. Kainatta külli şeyin kadir olan zat, ondan habersiz, onun her şeyi görüp işittiği bir ortamda o ol demeden olamayacağımız gibi öl demeden de ölemeyeceğiz. Bu bir gerçek. Bunun bir kere altını çizmek istiyorum size. Yani bu ben yıllardır anlattım. iki bin beş yüz konferans yaptım. bin beş yüz canlı yayın yaptım. on beş tane kitap yazdım. İşte mesela şu Yaşam Enerjisi kitabımda bütün bu söylenilenlerin hepsini tek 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 on yedi sene önce yazdım. Bir tane Allah'ın kulu gelip de devletten, yahu sen ne yazdın, bu beyin kontrolü nedir? Aşı nedir? Çipleme nedir? Tek dünya devleti nedir? Tek dünya düzeni nedir? Radyo dalgalarıyla beyin kontrolü nedir? Veya bunların işte dört dakikalık cep telefonu konuşmalarında beyin bir derece ısınıyor, hücrelerimiz ölüyor, üç ay on günlük organ ömrü yok oluyor diyorsun, bu nedir diye hiç kimse sormadı.
Dedim yüz kişinin doksan sekizi ilaç kullanan bir ülkede yaşıyoruz. Dünyada en çok ilaç tüketen ikinci, O E C D ülkelerinde birinci ülkeyiz. Bunun sebepleri var. İşte dedik ki bir mısır şurubu, iki dedik tahılı bozdular. Şeytan diyor SARS, tohumu bozacağım, nesli bozacağım. Bak bozacak, bozuyor, bozdu. Değişti. on iki, on beş, yirmi kere D N A'sı on dört olan buğday klonlandı. kırk ikiye kadar gitti. Patatesler dört buçuk kilo oldu. Domatesler kabuğu kalınlaştırıldı. Domuz geni katıldı. Çürümesin, donmasın diye. Yolculukları kolay olsun diye. İçine nitrat gübre konuldu. Basıldı su nitrit oldu. Zehirlendik. Alerjik karaciğerimiz bozuldu. Bütün çocuklar siroz oldu. Halit Yerebakan T R T'de bir cerrah çıkarttı. Adam diyor ki çocuklarımızda siroz altı yaşına indi diyor. Doğru, karaciğerleri artık hiçbir şey tolere etmiyor. Hiçbir şey Nuh'un gemisinden çıktığı gibi değil çünkü. Ne olacak bu çocuklarımız, bizlerin geleceği? Tuzu bozdun, seksen üçünü attın biri kaldı, yeme diyorsun. Ekmeği bozdun, tahılı bozdun, bulguru bozdun, ruşeymi attın, kepeği attın, kabuğu attın, pirinci bozdun, bembeyaz posa yiyoruz. Nitrat kattın, tohumunu da epter yaptın, adına da organik dedin. Suyu bozdun, klorladın, florladın. Ya bunu Hitler yapmıştı yüz sene önce. Adamı cani ruhlu diye telin ediyoruz. Evet. Bunlar önemli şeyler. Yağı bozdun, sütü bozdun. Süt bozulur mu? Holstein, Montofon yaptın, Angus yaptın. Normal ilişkiyi kaldırdın insanda ve hayvanda. İnsanda tüp bebek, hayvanda suni döllenme yaptın. iki yüz tonluk kiloluk danayı iki ton yaptın. İçine envai çeşit protein kattın. Vitamin kattın, hormon kattın, şişirdin hayvanları. Sütünden yoğurt olmuyor. Yaptığın yoğurt üç ay bozulmuyor. bin beş yüz emilgatör ürettin. dokuz yüzü şüpheli ve domuz, hepsini bize yediriyorsun.
Çin tuzunu ürettin. Çocuklar evde annesinin köfteyi yaptığı böreği keki yemiyor. Çünkü niye? Çin tuzu var öbürü, öbürüne alışmış artık. Beyin kodları. Gitti çocuklar evden. Gazlı kolalı içekle oruç açtın. Çocuğun tip bir diyabet oldu. Bir gözyaşı döküyorsun bir tane fincan. Hiç düşünmedin o çocuğa çikolata, bisküvi, pat, kek alırken. O cipsle şinitseli yirmi beş kiloluk tavukları tüysüz, kanatsız, hiçbir işe yaramayan o tüysüz, kanatsız yavrusu bile, yavrusu bile bir buçuk kilo, kendi on beş kilo olan, bulyon yapılan, şinitsel yapılan bu hayvanları yedirirken hiçbir bilim adamı çıkıp demedi bunlar ne ya, tavuk mu diye. Bir İngiliz çıktı da mahkemeye verdi, bu tavuk değil kanatlı dediler. Hıyar altı ayda yetiştirirken ben organik tarım yapıyorum. Tavuk yirmi sekiz günde yetişti. Kesmezsen yirmi dokuzda göğsü parçalandı. Niye bunu üç ayda yedirmiyorsun? Hala çocuklara florür Avrupa, Almanya, Amerika yasakladı. Beyinde epifiz bezini yok ediyor. Çocuğun geri zekalı, şaşı aptal oluyor. Sen hala niye okullarda diş plaklarına florür sürüyorsun? Nerede bu bilim adamı üniversiteler? Nerede Sağlık Bakanlığı, bilim kurulları? Suya klor kattın, flor kattın. Demedim bir bikarbonat kat içine azıcık da kristal tuz katanlara yüz elli bin lira ceza yazdım. Çocuklara oyuncak oynasın diye boyalı killer verdin. Boyasında kanserijen var. Evindeki çamaşır, bulaşık tozları hakeza böyle. Doğayı kirlettin ey hanım. Tabağını kirletiyorsun yıkarken. İçine sıcak çorba koyduğunda o tekrar çıkıyor. O kimyasal kostikler seni zehirliyor. Astım, alerji, mide hastalığı oluyorsun. Neden bordan yapılmış bu ülkede çamaşır, bulaşık tozlarını önermiyoruz? Desteklemiyoruz. Neden hala topraklara atılan kimyasal gübreler, nitrat, şeker gübreleri beyaz döküyorsun, kuşlar konuyor, serçe, sığırcık emiyor, ağzına alıyor, bir anda düşüp ölüyor. Neden bunları düzeltmiyorsun? iki yüz kere yazdık, beş yüz kere söyledik, bin kere kitap yazdık.
Neden cep telefonlarının dört dakikada beyni bir derece ısıttığını, hücrelerini öldürdüğünü, oksijen hücre blokası olduğunu, algılama, hissetme, hafızalamayı etkilediğini, oksijen yetersiz hemoglobini bozduğunu neden açıklamıyorsun? iki üç tane satılmış bilim adamını çıkarıp yalan bunlar deyip telefona çıkarmakta o diyenlerin ölümlerine baktınız mı nasıl ölüyorlar? Ölemiyorlar. Ben dört dakikalık telefon konuşmanız dört beyninizde bir derece ısıtma yapıyor diye dediğim zaman çıkan bir profesörün efendim böyle bir şey yoktur, bunların, bunların hepsi yanlıştır diye söylediğinde bakın burada birinci dakika, ikinci dakikada lenf sistemi bloku oluyor.
Özlem Akın İpek.
Bütün bunları söylediğimizde o kişinin bilmem ne X e, G S M firmasının danışmanı olduğunu gördüğümüzde makam yüzünden, para yüzünden sustuğunu korduk. Ancak o görevden ayrılınca kitap yazdığını da gören birisiyim. Ölüp gideceğiz, ahiret var.
Özlem Akın İpek.
Bunlar çok önemli. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka sağlıklı yaşamak için alınan bu güzel tedbirler bakanlığın, bilim kurulunun, cumhurbaşkanlığının yanında bu iceberg'in üstünde bizi hastalandıran, saymaya çalıştığım bu sebepler çözülmezse hiçbir şey yapılmamış olur. Çocuklarımızın sağlığı, geleceğimiz, bağışıklık sistemimiz yine tehlike altındadır diye söylemek istiyorum. Mutlaka bu söylediğimiz undur, yağdır, şekerdir, süttür, mısır şurubudur, tuzdur, kimyasallardır. Suların temizlenmesi, toprağın kirlenmesi, sokaklara şimdi yıkıyorlar kimyasallarla. Bört, böcek, arı ölürse her şey ölür. Ölüyor. Bunlara mutlaka kanuni, bizim gelecek nesillerimizi koruyucu tedbirlerin kanunen alınması lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızdan milletimizin talebidir diye söylemek istiyorum. Koronadan sonrası önemli. Koronadan sonra on dokuz değil yirmi beş gelir. SARS gider, MERS gelir. Domuz gider, kene gelir. Kene gider, Covid gelir. Covid gider, Movid gelir. Bağışıklığınızı güçlü tutun. Allah'ın yarattığı ata tohumlarını kullanın diye söylemek istiyorum.
Biraz bilim adamı olarak bunları söylemek zorundayız. Bu tedbirler alınmazsa iceberg'in üstünde yapılan bu çalışmalar boşa gider. Bir ay, üç ay, beş ay, Eylül ayında, Ekim ayında tekrar bu insanlık küçücük bir Allah'ın vazifeli yaratığıyla yine bir ıslah, şefkat tokatı yer. Şefkat tokatı yer. Nedir şefkat tokatı? Allah sevdiği kullarına cehenneme almamak için bu dünyada ızdırap çektirir. Uyarır onu. Yanlış yapıyorsun der. Sevdiği kullarına. Hastalığı sevdiğim kullarıma veririm diyor. Ta ki anlasın bu azgınlıktan, kudurgunluktan, hırsızlıktan, namussuzluktan, kötü bakıştan, kötü düşünceden, kötü sözden, kötü uygulamadan, komşusu açken tok yatandan, komşusundan razı olmayandan, ana baba noktasında olanlardan, hepsinden çok önemli. Ben hepinize, siz devletin bu tedbirleri almasına olmazsa evinizde bu tedbirleri almanızı öneriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'ın verdiği ömrü uzatamasak da kaliteli yaş almamız mümkündür diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Efendim.
Baba, şey bu araba ortada mı ne kalmış? Şaban abiye söylesen de arabayı çeksin. Akın Bey beni aradı da o çıkardı. Annemi aradı daha doğrusu.
E arasaydın Şaban'ı. Ben yayındaydım, çalıyor, hep çalıyor, çalıyor. Neredesin?
Yayını.
Bitmediydi, kapattım mecburen.
Hadi ya, annem de bizdeydi.
Uyuyor hasta biraz kadın yukarıda.
Tamam, ziline bassaydın ne olur.
Şey yapalım, şey, şeyi ara istersen. Anahtar bende vereyim, benim arabam ortada değil.
Bilmiyorum babacığım, adam aradı, ben de dedim ben evdeyim, babamı arayın dedim yani.
Sen evde misin?
İşteyim baba ben.
Ha tamam, anahtarı vereyim diyorum.
Ben işteyim babacığım, işteyim.
Hayır Özlem'e. Tamam Kübra, hadi sağ ol kızım, teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol.